Helal olsun size ya. Gerçekten ne güzel bir uğurlama. Bak araba kapıda. Cezaevinde bir telefon bile vermediler bize. Bravo.
Seni bulacağım seni.
<sighs> Helal olsun ya gerçekten. Telefon da burada. Helal. Bak şimdi manyak bir şey yapma, plan işliyor.
Semih'in yerini söylemeden kontağı çalıştırırsan ölürsünüz.
Evet mantıklı. Çok mantıklı. Değil mi Barca? Manyak manyak bir şey yapma.
Oğlum ölsek de zaten bizimkiler Semih'i konuşturur.
Sadri Hoca'nın intikamını almadan olmaz. Volkan.
Komiserim. Neredesiniz? Ay neredesiniz? Neredesiniz?
Ha, bak Volkan, şimdi sana Semih Kara'nın yerini söyleyeceğim. Bir çekici tarafından alınmış bir arabanın bagajında, tamam mı? Yani tam kucağınıza gelecek emniyet otoparkına. Sultanahmet istikametinin orada.
Gel bir öpeyim lan seni.
Bırakın! Onlar buradan çıkamayacak zaten. Herkes diğer çıkışa.
Ya! Her yerim cam oldu be!
Aferin lan, aferin sana. Semih'i polislere teslim etmişsin.
Ya dikkat et, öldüreceksin bizi şimdi.
Sadri Hoca'dan bayağı bir şey öğrenmişsin sen ha.
Ya buna ileri zeka polislik derler.
Çıkışta adamlar olabilir.
Rahat ol, inişin top oynuyorlar.
O sen geldiğin için olmasın. Senin polis teknikleri de iki ileri bir geri bakıyorum.
Ha.
Merkez tekrar ediyorum. Sultanahmet tarafından çekilen bir aracın içinde şüpheli şahsın olduğu bilgisi geldi. Olay yerine intikal ediyorum. Tamam.
Mobese lan mobese. Çekil çekil mobese lan bu. Çekil.
Ya tamam yeter ya Rambo, yeter.
Çıkışın boş oldu da iyi oldu ha.
Arabadan atlamak ne ha? Bak senin yüzünden temiz bir şeyim kalmadı. Ah.
Boşa atma, boşa atma.
Gerçekten seninle tanışmadan önce ne kadar güzel bir hayatım vardı. Yani dünya standartlarında bir hayatım vardı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.